Arkadaşlar merhaba. Ben MATLAB'da dayalı poligon hesabı yaptım. Programımızı çalıştırıyoruz. Bize bir menü geliyor. Menüde iki tane buton var. Manuel, dosya ile. Dosya ileyi çalıştırmayacağım çünkü hazırda bir dosyam yok. Ayrıca sadece koordinatları dosya ile alıyor. Kırılma açılarını ve mesafeleri, yani uzunlukları dosya ile almıyor. Onun yazması da külfetli. O yüzden yazmadım. Manuel'e tıklayalım. Nirengi noktalarını istiyor bizden. Netcad'den gireceğiz. Netcad'imizi küçültelim. Evet. Tek tek girelim. İkinciye girelim. Klavye kullanımım biraz yavaş. Pratik yapmam gerekiyor. Ee, kaç tane poligonumuz var onu girmemiz gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kırılma açılarını istiyor. Bunu çizimden alalım. Sırasıyla, evet, doğru yerdeyiz.
Sizlere sıkmamak için biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Ancak başaramıyorum. Kenara yazmayacağız. Şöyle yapalım. Koordinatlarımızı verdi. Şimdi kontrol edeceğiz. Önce şöyle yaklaştıralım ve büyütelim. Rengi görünmesin, bizi e, yanıltabilir. Tek tek kontrol edelim. Evet. Evet. Kodları iki haneli ayarlamışım. Yeni fark ediyorum bunu. E, dilersek değiştirebiliriz bunu. Evet, programımız sağlıklı çalışıyor. E, programda şu eksik. E, küçük F beta ile büyük F beta'yı yazmadım. Çok teferruatlı. Ayrıca zor. E, dolayısıyla bir e, şeye e, yönetmeliğe uymuyor. Büyük harita yapım yönetmeliğine uymuyor. Ama keyifli bir program oldu. Programımızda e, diğer uygulamalar text dosyasına yazdıralım mı? Onu soruyor. Evet diyoruz. Bir isim verelim.
Kanava bir diyelim. Gerçi kanava çizim anlamını taşıyor. Koordinatlarımız yazıldı. Tekrar soruyor. Yeniden hesap yapmak ister misiniz? Hayır diyelim. Bunu e, kodların olduğu dosyaya otomatik olarak atıyor not defterine. Kanavamızı da çizdi. Hatta biz bu kanavaları karşılaştıralım. Onu da şöyle yapacağız. Evet, aynısı. Gördüğünüz üzere aynısı çizildi. MATLAB'da yapılabiliyor. Ee, tabii bu e, daha çok üzerinde oynama yapamadığımız bir ekran. Görsel açıdan güzel. Ee, teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, buradan da e, şeyi seyredebilirsiniz. E, yüzey oluşturma videomu seyredebilirsiniz. O da MATLAB'da e, yazılan e, güzel bir uygulama. Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.